Merhabalar. Şu an yoldayız ve nst çektirmeye gidiyoruz. Günaydın. Bugün erkenden kalktık ve nst çektirmeye geldik. Bundan 5 gün önce yine bir kez daha nst çektirmiştim ve orada biraz sancılarım çıkmıştı. Bundan dolayı aslında rutin kontrollerimiz haftada 1'e inmesine rağmen 5 gün sonrasında tekrardan NST'ye çağrıldım bugün. Ve NST'ye girerken de tok olmamız gerekiyor. Bundan kaynaklı olarak şu an bir şeyler atıştıracağız, kahvaltı yapacağız ve sonrasında NST'ye gireceğiz. Son durumu sizlerle tekrardan paylaşacağız. Merhaba, geldik. Şimdi sıramızı aldık ve bekliyoruz. NST'mizi çektirdik. Şimdi doktorumuza göstereceğiz. Daha öncekine nazaran biraz daha sancılar düşük gibi görünüyor. Bakalım doktorumuz nasıl bir değerlendirme yapacak. Bugün 24 Temmuz Cumartesi. Bundan 5 gün öncesinde ilk NST'mi çektirmiştim ve onda sancılarım çıkmıştı. Ve doktorum bugüne tekrar randevu vermişti. Bugün ikinci NST'mizi çektirdikten sonra doktor kontrolümüzde olduk ve sonuçlarım normal çıktı. Üçüncü kontrol için ise bana 29 Temmuz Perşembe günü tekrardan randevu verdi. Yine kontrol yapacak bu aşamada ve hazırlıklı gelmemi istedi. Valizimle birlikte gelmemi istedi. Duruma göre hastaneye yatışımın yapılabileceğinden bahsetti. Bundan dolayı çok heyecanlıyım. Çünkü artık bebeğime kavuşabileceğimin günlerinin bana müjdesini vermiş oldu. Size biraz nst hakkında bilgi vermek istiyorum. NST dediğimiz şey nonstrestest testi. NST'de bir ekran var ve bu ekrana bağlı iki tane prob var. Bu problardan birincisi bebeğin kalp atışları hakkında bilgi verirken ikincisi annenin kasılmaları hakkında bilgi vermekte. Şöyle NST cihazının kağıdı üzerinden bilgi verecek olursak şuradaki ilk yükselmeler bebeğin kalp atışları hakkında bilgi veriyor bize demiştik. 120 ila 140 arasında seyrediyor. Yani bebeğimin kalp atışları normal çıktı. İkinci grafikte ise anne kasılmalarını görüyoruz.
Şöyle yükselmelerin olduğu noktalar annenin kasılmalarının olduğunu bize bilgi veriyor. Fakat çok yüksek olmadığı için burada aktif bir kasılma yok. Normal doğum eylemi başlamış olmuş olsaydı çok daha yükseklere çıkacaktı. Pik dediğimiz işlemi yapacaktı buralarda kasılmalar. Bundan dolayı sonucumun normal olduğundan bahsetti doktor bey. Bu analiz aşaması 20 dakikalık süren bir işlem. 20 dakika içerisinde bebeğin kalp atışlarına eşdeğer olarak annenin kasılmalarının yükselmesi değerlendirilir ve burada eğer 3 veya 3'ten daha fazla bir yükselme söz konusuysa doğumun başlayabileceğinin habercisi olabilir ve bu şekilde görüldüğünde, yükselmeler 3 veya 3'ten fazla görüldüğünde anneye pelvis muayenesi de yapılarak doğumun başlayıp başlamadığı hakkında bize bilgi verir ve ona göre yönlendirilir. NST işleminde yine annenin tok gelmesi istenmekte. Bunun sebebi ise bebeğin hareketlerinin aktif olması gerekiyor. Çünkü uyku esnasında kalp atışlarımız biraz daha yavaşladığı için bebeğin de kalp atışı yavaşlayacaktır. Uyanık olduğunda bebek olması gereken değerleri daha doğru bir şekilde bize verdiği için annenin tok karnına gelmesi istenmekte. Evet, vereceğim bilgiler bu şekildeydi. Bir sonraki randevumuz olan 29 Temmuz'da tekrardan NST'ye bağlanacağız ve dediğimiz gibi duruma göre her şey yolunda giderse bebeğime kavuşabileceğimin günleri daha çok yaklaşıyor. Bundan dolayı çok heyecanlıyız. Videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı, yeni videolar yüklediğimizde bundan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıyeten sorularınız varsa lütfen yorum kısmına yazmanızı bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.